şeytan, çubukcan ve saçman Şş, çubukcan, paramız az, azaldı bir meslek bulmayı başardık mı? Bozdan mı? Kırmızı şeytan. Hani de meslek tek hayalet arabacılık mesleği. Fiyatı da yani maaşı da 100 bin TL. Ne? 100 bin TL mi? Tamamdır hemen hemen oraya gidelim. konumu da at. Arap nasıl? Tamam ben sana konumu attım. Hemen gidelim. Çubuk çubukça burası mı? Evet kırmızı şeytan burası. Merhaba komiser bey. Bu ne için gelmiştiniz? Ben işe ka, ka biz işe katılmak istiyoruz. İstiyoruz. Hemen size, size bağlar gö göndereyim. Barda ne için gelmişsiniz? Burada bayağı işlerimiz falan var. Hayalet arabacılık, arabacılık var. Bir, yer. Yemek halinde çalışmak var. Biz hayalet araba için geldik. Peki o zaman hemen size e, şey adını unuttum. He, he, o kadar korkunç ki ismi valla hatırlamadım. hatırlamadım. He, Perili Köşk. Oraya hemen size, konumu gönderiyorum. Hemen gidin özel araçla gidin. Tamamdır geldik. Böyle konu burası? Hardarı ko, perili ko, diye geçiyor gerçekten. Sanki bu, bu şeye kolları var gibi. Haklısın. Ben... Evet, gerçekten korkutucu duruyor burası. Evet hakikaten de. Saçımın söylediği gibi burası çok korkutucu. Hayaletleri dinliyor musun? Tirorero, tirorero. Hayalet yakınlarda. Bu kim? Benim süpürge Hazır hayalet almaya hazır Hayalet. Biri duyuyorsa bir işaret ver. Az, az, az. Az, az, az. Az, az. Terör Terör. Aa. Hayalet burada olmalı. Bir. Hayalet. Eğer beni duyuyorsan kendini göster. Burada, burada, burada. Merak etmeyin ben hallederim. Neden onu çekiyoruz? <laughs> Peki asla yakalayamayacaksınız. Lan onun sesini duydunuz de. Ç Çubukcan sen duymuştun. Evet duydum ben. Tamamdır o zaman hemen kitaptan o, se o sese sahip olan hay hayaletlere bakalım. Tamam o zaman geriye sadece 199 hayalet pa, pardon 200 hayalet sadece 3 kalmış. James, Balka ve Jorma. Hüm evden balka kok kokuları geliyor. Burada burada ayarla Selebatçı. Eee çubukça. Tamam ayarlıyorum kırmızı kırmızı şeytan. Hayret balka balayıcı. Bu iş. işaret. Aha Doğru bilmişiz. Artık bizim yanımıza gel. Gel ben gel. Gerekiyor. Hayır. Hayır. Olamaz. İşim bitti. Oğlum hayaleti yakaladık ama bu iş baya, baya korkutucumuş. Bence ayrı, ayr, ayrılalım de, değil mi? Evet, evet. Eee geçiş nasıl gitti bakalım İstifa ediyoruz ne ama neden gayet güzel bir iş İstifa istifa ediyoruz çünkü baya, baya korkutucu ama paramızı da isteriz tamam alın parayı ve bir daha buraya gel oh Allah razı olsun be tamamdır şimdi eve gidebiliriz yapımcılar Ali Aras Bulut Ali Yasin Erdi